Mangalım var, maşam var, gülüm var, menevşem var, gülüm var, menevşem var.
Burası UNESCO Kültürel Miras Listesi'ne giren Likya'ya bağlı Ormanya Köyü. Antalya'ya 2,5 saat uzaklıkta bulunan bu eski Yörük köyü, Toroslardan Manavgat çayını besleyen derelerin arasında kurulmuş ve kendine özgü mimarisini korumuş bir yerleşim. İbrada, Luvi dilinde gür akarsuyu olan anlamına geliyor. Antik Yunan döneminde Orayama, Selçuklu döneminde ise Ormana'ya dönüşen bolluk ve bereketin sembolü, mor üzüm ve düğmeli evleriyle ülkemizin zenginliklerini yansıtıyor. Duvardan taşan ahşap parçacıkları nedeniyle bu adı alan evler o kadar sağlam ki hepsi neredeyse 3-4 asırdır ayakta. Somut olmayan kültürel miras olarak koruma altına alınan düğmeli evler, ahşap süslemeciliğin en güzel örneklerini yansıtmaları açısından da oldukça değerlidir. Biz bahçesinde üzüm bağlarının bulunduğu geniş avlulu bir eve konuk oluyoruz. Salkım salkım üzüm bağları hemen dikkatimizi çekiyor ve elimizden geldiğince başlıyoruz hasada. Ancak işi ustasına bırakmamız gerektiğini anlayarak bolluğun ve bereketin sembolü mor üzümün dönüşümüne tanıklık ediyoruz.
Kolay gelsin.
Hoş geldin canım.
Şimdi burada ne yapılıyor?
Biz burada sucuk batırıyoruz, köfte yapıyoruz.
Hı hı. Üzümden değil mi?
Üzüm sırf bağımızın üzümünden.
Ne oluyor yani? Nasıl başlıyorsunuz yapmaya?
Nasıl başlıyoruz? Üzümümüzü topluyoruz. Orada şarakmamızda sıkıyoruz. Şıra haline getiriyoruz. Onu tekrar külüle kaynatıp, külüle kestirip kaynatıp şıra haline getirdikten sonra unumuzu, nişastamızı, mısır unumuzu hepsini birlikte karışım yapıyoruz.
Tekrardan bu tavamıza koyup pişiriyoruz böyle.
Başkanımızla resim çektirmek isteyen arkadaşları buraya davet ediyoruz.
Sonra dizilmiş ceviz sucuklarımızı batırıyoruz içine.
Bir toplu resim alalım istiyoruz. Buyurun efendim.
Peki bunun bir püf noktası var mı? Onu da siz söyleyin.
Evet var.
Nedir? <laughs> Ölçü mü yapmak?
Ölçülü yapmak.
Evet.
Evet.
Peki o hani asıyorsunuz ya, ceviz mi var içinde?
Evet, ceviz var.
Ceviz var.
Aha, evet,
Hı hı,
Ceviz.
gerçekten çok lezzetli.
ceviz var. Çok güzel. Buyurun tadına bakın.
Ha tamam, bakalım.
Ayşe abla tabaktakinden ver bayan.
Bak şöyle mi? Ha
Evet.
Buyurun.
normal parmağım batırıp.
Evet,
Ha.
Batır, batır, batırın.
olabilir. Burada böyle yenir. Güzel olur.
Parmakla daha lezzetli oluyor.
Hmm. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Zeki Cengiz ben.
Zeki Bey, şimdi biz bir üzüm bağındayız.
Evet.
Ve tabii ki bizim için hani bildiğimiz kadarıyla biliyoruz bolluk ve bereket ama siz içerisindesiniz, aynı zamanda da tarihçisiniz. Üzümün Antalya için önemi nedir?
Bu köy mesela 5000 yıllık bir köy.
Hı hı.
Rum köyü. Üzüm çok önemli bir şey. Çünkü insanlar saklayabiliyor, kaynatıp pekmezini yapabiliyor. Bu bölgede yaklaşık 3000-4000 yıllık bağlar var. Değişik yerel üzümler var. Bilmiyorum yani ben başka yerlerde bu kadar değişik tatlı üzümler görmedim.
Hı hı. Peki hani üzüm tanrısının ne diyelim, kenti de diyebilir miyiz buraya? O da.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii biraz burası lokal kalmış.
Hı hı.
Başka yerler daha mesela üzümde Denizli olsun, Göreme olsun bu tür yerlerde üzüm daha çok ön planda ama burası biraz kapalı kalmış. Romalılardan sonra pek üzüme önem verilmemiş burada ama Romalılar döneminde çok üzüme önem verilmiş.
Hı hı.
Bir sürü kaynaklar gösteriyor ki üzüm burada çok önemli.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yöre halkıyla beraber önce hasadı, daha sonra üzümlerden çıkan şırayı odun ateşinde kaynatıyor. Elde edilen pekmez dut yapraklarıyla bizlere ikram ediliyor. Mor üzüm türküsü eşliğinde lezzetine doyamadığımız üzümleri yeme şansına erişiyoruz. Ormana köyünün zenginliklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Yörük kızı mahalli sanatçı Gülay Diri kültürel mirasımızı yarınlara taşıyor.
Merhaba, biz az önce sizden çok güzel bir türkü dinledik. Ve şu anda da Yörük köyü olan Ormana'dayız. Ben biraz sizi tanımak istiyorum öncelikle.
Adım Gülay Diri. Antalya'nın İbradı ilçesinde doğdum, büyüdüm. Burası da İbradı'nın mahallesi.
İşte ben bir yörük kızıyım. Koyunlarımız vardı. 20-21 yaşına kadar İbradı'da yaşadım. Evlenip İstanbul'a gittim.
Hı hı.
İlkokulu burada bitirdim. Başka okumadım. 12 çocuğun en büyüğüyüm. 9 hayatta. <laughs> Biraz detay. Hayır, yani amacım, misyonum, misyonum İbradı sözlü kültürünü insanlara ulaştırabilmek.
Mahalle sanatçısınız.
Elimden geldiğince yani bir iki kelime de olsa insanlarda yani iz bırakabiliyorsam, hatırlatabiliyorsam İbradı türkülerini, İbradı sözlü kültürünü ne mutlu bana.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Peki o zaman ben sizden böyle bir de türkü dinleyebilir miyim?
Bir türkü dinleyebilirsiniz.
Gelelim sebebi ziyaretimize. Bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali'nin davetlisi olarak geldiğimiz kentte turizm cennetinden ötesini, kültürel hazinemizi keşfediyoruz.
29 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. 4 yılın üzerinde de Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Burada geldiğimizde bir altın portakalımız, bir de piyano festivalimiz vardı.
Hı hı.
Dedim ki Antalya'mız kültür sanat şehri olmalı. Yani burası her anlamda bir taraftan Türkiye'nin tek Hobi Fest anlamında bir festival başlattık.
Hı hı.
Bir taraftan Yörük Türkmen Festivali. Sırasıyla şimdi bir taraftan tarladan sofraya, sofradan işte Antalya'dan dünyaya gibi bir ana temayla dedik ki biz bir gastronomi festivali yapalım. Food Fest olsun dedik. İşte odalarımız, STK'larımızın destekleriyle ilkini gerçekleştirdik. 800 bine yakın ziyaretçimiz oldu. İşte 11 Michelin işte şef, yıldızlı şefler yani ödül alan ödüllü şeflerimiz dahil olmak üzere. Bir taraftan yazarlarımız, gurmelerin, herkesin katkılarıyla işte Antalya'mızdaki restoran sahipleriyle zaten gastronomi derneğini kurdurmuştum. Onlarla da işbirliği içerisinde çalışmalarımızı hızla devam ettirelim ve Antalya'mızda kültür sanat şehri olmaya gerçekten çok hak ediyor. Yani iki festival yetmiyor dedik, 7'ye çıkardık bu festival sayımızı. Ve bu anlamda geçen yıl ilkini yaptığımızda yani maden ocakları biliyorsunuz hep zeytin bahçeleri, maden ocakları olabiliyor. Ama biz onu Antalya'da 26 bin hektar alanda 22 bin tavşan yüreği zeytinimiz var, orada hasat yapmıştık. Bu yıl ikincisini de Antalya'mızın güzel ilçelerinden İbradı'da, Ormana'da bunu gerçekleştiriyoruz.
Yıllar önce ülkemize gelen, zengin kültürüne hayran kalarak Ormana'da bir hayat kuran, yöresel tatlarımızı tanıtan bir mekanın sahibiyle tanışıyoruz şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Biz şimdi çok güzel bir mekana geldik. Böyle hem yemekleriniz lezzetliydi hem de bu bir yörük köyü, Ormana Yörük Köyü ve burada işte kaşıklarla oyunlar izledik. Ondan sonra yörük türküleri dinledik. Ama siz aslında Türk değilsiniz, değil mi?
Değilim.
Evet, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Türk'üm aslında. Türk'üm aslında. 76'da geldim.
Hı hı. Nereden geldiniz?
Eşimle tanıştım İngiltere'de.
Hı hı.
Okuyorduk. Sonra yani karar verdik, evlendik, İstanbul'a geldik. Eşim İstanbul'da doğdu. Annesi de orada doğdu ama burası Ormana köyü. İşte dedelerin köyü olduğu için eşim hı, burada.
Ha, onlar da yörükler. Hı hı. Hı hı.
Tabii yani şeyde <laughs> onun için geldi.
Hı hı.
Dedelerin köyüne geldi. İşte bir fayda olsun memlekete ve sadece Ormana değil bütün ya etrafındaki köyler faydalandı. Evet.
Ha, evet. Peki şimdi burada aynı zamanda da hani böyle ormanın o yörük kültürünü hani yemek lezzetleriyle birlikte yaşatıyorsunuz.
Tabii tabii. Hı hı.
Peki siz neler öğrendiniz mesela hani böyle sizin deneyimlerinizden işte buranın kültürüyle ilgili?
Ne gibi? Ya ben her şeyi öğrendim. Yani şey kaşık oyunu bile çok seviyorum. Halbuki böyle dans etmem ama bu şeyleri yapabilirim.
Hı hı. Evet.
<laughs> Ondan sonra evlere bayıldım.
Hı hı.
Yani biliyor, yani gördünüz mü?
Daha dolaşmadık, dolaşacağız birazdan.
Yani bir içleri de yani çok çok güzel. Yani bayıldık yani. Yani hemen de gelmedik buraya çünkü İstanbul'da olduğumuz için yani anne baba da sürekli buraya geliyorlardı da biz gelmiyorduk. Ondan sonra gelmeye başladık. İşte büyüledi bizi. Yani çocuklarım da onlar da şaşırdılar. Ondan sonra sevmeye başladık. İşte hep böyle geliyorduk. Ondan sonra beraber işte böyle bir ailece bu mekanları yaptık.
Ormana köyünü geride bırakarak Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali'nin bulunduğu alana gidiyoruz. Antalya mutfağının tüm lezzetleri burada. Yerel gıdaya sahip çıkmak, Antalya mutfağını bölgenin coğrafi işaretli ürünlerini öne çıkarmak amacıyla düzenlenen festival, dünyaca ünlü yerli ve yabancı şefleri ağırlıyor.
Ülkemizin birbirinden lezzetli yemekleri bu festivalde. Biz birazdan bu standları gezeceğiz ve hangi güzel yemekleri sizler için tanıtacağız. Birlikte bakalım.
Gastronomi Festivali'ndeyiz ve gerçekten aslında kendi ülkemizin tatlarını, lezzetlerini de burada öğrenmiş oluyoruz. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bir şef olarak bu tür festivallerin ya da işte bu tür lezzet günlerinin bizim yemek kültürümüze ne gibi katkıları var?
Biz çok biyolojik çeşitliliği çok zengin bir ülkeyiz ve çok güzel lezzet çeşitliliğimiz, hafızamız var.
Hı hı.
Bizim bildiğimiz birçok lezzet hafızasını, bir lezzetin tadını birçok yabancı ülkede, özellikle Avrupa'da, Amerika'da ve diğer yerlerde bilmiyor insanlar. Bu topraklar farklı topraklar, Anadolu toprakları, yükseltiler farklı, yağışlar farklı, toprağın rengi, kokusu, deseni, her şeyi farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada çıkan ürün de çok farklı. Ama bunun daha önemlisi mutfaklarımız var. Anadolu'nun çok etnisite mutfağı var. Biliyorsunuz Orta Asya'dan geliyoruz ama sonuç olarak burası şu mutfaktır diyemiyoruz. Dolayısıyla karma ve çok zengin bir mutfak kültürümüz de var. Fakat Anadolu'da ağırlama kültürü de çok önemli. Ve insanlar hep misafirlerini evlerde ağırladıkları için bu lezzetler dışarıya çok fazla çıkmamış.
Hı hı.
Dolayısıyla son yıllarda yapılan bu festivaller bize hem bu biyolojik çeşitliliği hem de Anadolu'nun evindeki o güzel lezzetlerin dışarı çıkmasına vesile oluyor.
Hı hı.
Biz artık şunun farkındayız. Bizim yemeklerimiz para ediyor. Bizim yemeklerimizin bir değeri var, bir tadı var, bir kokusu var. Ve bizim bunu saklamamamız gerekiyor, dışarı çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu festivalleri ben o yüzden çok kıymetli buluyorum.
Evet. Şimdi hani festivale geldiğimizde şöyle bir şey de dikkatimizi çekti. Daha çok erkek şefler var ve siz hani kadın olarak bu alanda çok başarılısınız ve çok da önemli özel bir ödül aldınız. Belki hani burada şef adayları olmak isteyen onlara neler söylemek istersiniz? Siz ne zorluklar yaşadınız ve bu yani eğer yaşadıysanız nasıl üstesinden geldiniz?
Ben aslında şöyle söylemek lazım. Ben bir sosyal gastronomi şefiyim. Hep bu yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Hangi tabağı çok iyi yapıyorsun diye.
Hı
Ben aslında tabak yapmaktan ziyade o tabağın kaç kişinin hayatını değiştirdiğiyle alakalıyım. Benim bir yemek hikayem var. Topraktan başlayan, sofraya kadar uzanan bir hikaye bu. Topraktan tabağa.
hı.
Dolayısıyla buradaki işte onu yetiştiren çiftçi, lojistiğini sağlayan insan ve bunların sürdürülebilir bu işleri devam ettirebilmesi için bir aslında zincir kuruyorum. Bu zincirle birlikte dünyada sosyal projeler, yani toplumsal olayları yakından takip edip bunlara kendi ülkemde, özellikle kendi şehrimden başlayarak kendi ülkemde çözümler aramaya çalışıyorum. Dolayısıyla benim yapmış olduğum iş aslında şefin dışında daha geniş bir kapsamı var.
Hı hı.
Zaten aldığım ödül de, evet, benim aldığım ödül de bununla alakalı.
Kültürü dışarıya taşımak aslında.
Ben dünyada 8 tane sosyal gastronomi şefinden, yani benim aldığım ödülü dünyada 8 kişi almış. Ben 8. kişiyim.
Hı hı.
Dolayısıyla ben aslında yaşam boyu sosyal gastronomi ödülüyle ödüllendirildim bu sene.
Kadın şeflere gelince aslında şef olmak ya da mutfakta çalışmak zor bir sektör, zor bir zanaat. 18 saat, 20 saat sorumlulukları çok fazla olan, her dakika uyanık olmanız gerektiren bir sektörde çalışıyorsunuz. Bence kadın şefler bu işi çok seçmiyorlar.
Hı hı.
Azınlıkta olmamızın sebebi de o. Yani genelde kendi aile yaşantılarını ön plana tutun.
Hı hı.
Burada çok fazla aile yaşantınız yok. Mesela benim eşim dünyanın en iyi şefi bizim evde ama diyor yemek yok diyor. Çünkü şeyi oraya sıra gelmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şefler, kadınlar, kadın şefler bu sektörü çok fazla tercih etmediği için azınlıkta kalıyoruz.
Hı hı.
Yoksa erkekler bu işi daha iyi yapıyor, kadınlar bu işi yapıyor diye bir yarış veya rekabet yok bu işin içerisinde. Bu bir iş, tutku işi. Çok iyi tutkuyla bağlanmanız gerekiyor. Çok sevmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Lezzeti sevmeniz, yaptığınız işi sevmeniz gerekiyor. Eğer bunu böyle yaparsanız, pes etmezseniz, bana dün bir öğrenci geldi buradan, Akdeniz Üniversitesi'nden.
Hı hı.
Çoğunluk ben kadın şeflerin çok az olduğu bir mutfakta çalışıyorum ve beni her türlü işe koşturuyorlar ve pes ettirmeye çalışıyorlar. Ona söylediğim bir tek şey vardı: pes etme. Eğer bu işi seviyorsan çalışmak zorunda. Bu sadece bu işte değil, bütün işlerde böyle.
Hı hı.
Pes ettiğiniz noktada yeniden başlamayı, tekrar her şeyi yeniden başlamayı göz alamadığınız noktada o işi yapmayın zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla sevmeniz ve tutkuyla bağlanmanız gerekiyor. Bence bu işin kadın erkeği de yok. Sadece zor bir iş olduğu için, emek yoğun iş gücü gerektiği için biraz kadınlar aile ortamını daha çok ön planda tuttuğundan bu sektörde olmuyorlar. Ama kadın şeflere, bütün şeflere, şef olmak isteyen herkese tutkuyla severek yaptığınız bu iş için pes etmeyin ve her zaman yeniden başlamanın yolunu arayın diye tavsiyede bulunuyorum.
Evet. Aslında eğer kendileri bir rol model arıyorlarsa da siz büyük bir örneksiniz zaten onlar için.
Birçok arkadaşımız var. Bu sektörde birçok rol model olacak arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Çok başarılı hikayesi olan şeflerimiz var. Dolayısıyla aslında biz hem zengin, aslında kimsenin rol model aramasına gerek yok.
Hı hı.
Anadolu zaten gerçek bir rol model. Bence bu sektörde herkesin annesi baş şef olarak zaten bir rol model. Hepimizin annesi çok iyi yemek yapıyor ya da aile kültürümüzden geliyoruz. Çünkü biz zengin kültürden beslenen bir toplumuz. Dolayısıyla eğer ki bu konuda bir idol arıyorlarsa önce annelerine baksınlar, büyük annelerine baksınlar. Onlar gerçek idoller, onlar zaten.
Şöyle, bu tür etkinlikler aslında bir şeyleri harekete geçiriyor diyebiliriz. Yani bu çok, bizim sektörümüz çok geniş bir sektör. Dolayısıyla özellikle turizm ve gastronomi artık Türkiye'nin vazgeçilmezlerinden biri oldu. Yani turizm varsa gastronomiyi zaten yapmak zorundasınız. O şehirlerden birisi Antalya. Bu tür etkinliklerin neye faydası var? Şuna faydası var. Aslında biz sadece şeflerin ve belirli bir kesimin bildiği bir gastronomi dünyası var. Uluslararası gastronomiyi takip ediyor. Uluslararası workshoplara gidiyor ama bunu biraz da bizim kendi insanımızın, yani bu işin dışında olan insanların da bilmesi gerekiyor ve bu anlamda festivaller ve bu tür gastronomi etkinlikleri çok faydalı oluyor. Çünkü insanlarımız bizim televizyon programında hani bir tane ince rendeyi bile görüp işini kolaylaştırabiliyor. Burada ise birçok yatırımcıya, birçok turizmciye aslında Bir yandan da yön veriyor. Ama özellikle ve özellikle bu işin içinde olmayan insanları haberdar edip ve tetiklenmesine neden oluyor. İlgi büyüyor. Türkiye'de, ülkesinde nelerin olduğunun farkına varıp bunları gelip anlatabiliyor. Yani bu her anlamda faydalı bir şey. Bir de seviyor bizim insanımız, yemeği sever yani. Şimdi bu gastronomi etkinliğine <laughs> gelmek onlar için zaten güzel bir hafta sonu eğlencesi yani.
Ya biz zaten standları gezdiğimizde de gördük.
Evet.
Acayip derecede bir yoğunluk var gerçekten.
Tabii ki. Yani futbol gibi oldu bu iş. Yani Türkiye'de. Gençlerin çok büyük ilgisi var çünkü bizim mesleğimiz çok geniş bir meslek. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, dil bilmeden bile yapabileceğiniz bir meslek. Yani Çin'e gider ördek kızartırsınız. Efendime söyleyeyim yani bir yeri Asya'ya gidersiniz pilav yaparsınız. Ya hem sektöre bir ilgi var. Turizm ve gastronomiye bir ilgi var. Gençler de biraz bu işi şu anda havalı buluyorlar diyebilirim. Ama en çok da ilgi şeyden dolayı. Yani yemek herkesin hayatında var. Ve bunu yaparken ben halen daha böyle bir dağılıyorum. Gençlerin ilgisi hem şu anda gastronomi sektörünün popüler olması. Ha siz niye haberimiz yoktu derseniz sosyal medya bu kadar yoktu. Sosyal medya ile birlikte artık biri soğan doğradığı zaman 5 milyon izleniyor. Yani böyle de bir şey var. Biz de bundan memnunuz.
Antalya gibi bir şehir için çok önemsiyorum bunu. Çünkü Antalya gerçekten bizim başkentimiz, turizmin başkenti ülkemizin ve gastronomi artık turizmin hiç ayrılmaz bir parçası. O yüzden çok önemsiyorum ve çok da iyi bir katılım var, çok iyi çabayla yapılmış. Yurt dışından şefler gelmiş. Biz İstanbul'dan da çok arkadaşımı gördüm burada. Epeydir görmediğim insanları da gördüm. Umarım bunlar sürekli olur. Çünkü bazı bu tip işler sürekli olmayınca değer kıymeti kalmıyor hakikaten. Sürekli olursa mutlaka faydasını görecektir Antalya'da. Hayır, bizim yemek kültürümüz hep var zaten. Tarih boyunca hep bizim yemek kültürümüz olmuş. Bizim tek sıkıntımız yemek kültürümüzü pazarlamak konusunda biraz sıkıntımız olmuş. Ve bir de çok onun üzerine geliştirememişiz. Yani çok çalışılmamış. Ama bizim eski tarihi reçetelerimiz, mutfağımız çok özel lezzetler hakikaten.
Ama işte daha birazcık daha şimdi yeni genç şefler geliyor.
Hı hı.
Hepsi de çok gelecek vaat ediyorlar. Ben çok ümitliyim açıkçası.
Peki siz Antalya'yı biliyor musunuz? Hani buranın en lezzetli yemeği nedir? Bize neler?
Antalya'yı biliyorum. Bir kere Antalya bence Türkiye'nin en iyi restoranlarından birine sahip. Yedi Mehmet.
Hı hı.
Ya bence ya Türkiye'nin diyorum yani şehrin değil. Ülkenin en iyi ve belki bu coğrafyanın yurt dışındaki bazı çoğu lokantada dahil olmak üzere en iyilerinden birine sahip. Artı Antalya'nın çok bereketli topraklar. Yani narenciye var, susam var, tahin çok meşhur, balkabağı meşhur. Tropikal meyve yetişmeye başladı artık burada. İşte mangolar, avokadolar, onlar bunlar yetişiyor. Çok da verimli de bir toprak. Bence Antalya'nın birazcık daha ama yatırım yapmaya devam etmesi lazım yemek işine. Turizm işini çözdük, birazcık da yemek işini çözmemiz lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ya insanlar sadece şunu sanmamalı. Yani böyle bir festivale yöresel halk geliyor, yiyor, içiyor, eğleniyor değil. Burada bu bölgenin bir sürü ürünü, bir sürü yemeği, bir sürü kültürü tanıtılıyor. Şehir dışından buraya gelen ünlü şefler ve gastronomik kimlikler var. Buradan gördüklerini o gittikleri yerlere taşıması açısından, bu şehrin yemeğiyle ön plana çıkması açısından böyle festivaller çok önemli. Antalya bunun ikincisini yapıyor. Geçen seneden bu seneye epey bir gelişme var. Daha da gelişecektir diye düşünüyorum. Bu festivallerin çoğalmasının temel sebeplerinden bir tanesi insanlarda karşılık gördüğü ortaya çıkıyor. Yani bunu yapan şehirler bundan fayda sağlıyorlar. Çünkü yemek çok ciddi bir kültür, birleştirici bir unsur ve şehri ön plana çıkartmak için iyi bir simge. Yani siz sporunuzla ön plana çıkarabilirsiniz, tarihinizle ön plana çıkabilirsiniz, kültür turizminizle ön plana çıkabilirsiniz, deniz güneşle ve yemekle ön plana çıkabilirsiniz. Bu başlıkların bazıları sizin şehrinizde varsa, özellikle gastronomi yönünden de güçlüyseniz bunu kullanmamak zaten büyük hata. Antalya geç kalmış da olsa bunu kullanmaya başladı, hızlı yol kat edecektir. Aslında çok klişe cevaplar bunlar ama ben şişini çok severim, piyazını da severim, kabak tatlısını da severim. Böyle Antalya'daki çok ünlenmiş restoranlardaki özel yemeklerini de severim, hibeşini de severim. Severim yani, hepsini yerim.
Peki tahin çok önemli hani burada. Bunun önemli bir şey, yani özel bir nedeni var mı?
Ya, kadim bir ürün baktığınız zaman tahin. Yani çok yüzyıllardır var olan bir ürün. İşlenerek farklı farklı lezzetler çıkartılabilen bir ürün. Yani kavurursunuz, kullanırsınız, yağını çıkartırsınız, kullanırsınız. İşte ezersiniz, yani susamdan bir şeyler yaparsınız. Yani bunların hepsi aslına bakarsanız tek bir derivatiften gelen şeyler. Ve birçok yemekte de kullanılıyor. Bizim insanımız da seviyor açıkçası. Kahvaltıda kullanabilirsiniz, dediğim gibi sos yapabilirsiniz, yemek yapabilirsiniz, meze yapabilirsiniz. Nasıl sevilmesin?
Ünlü şefler, gurmeler, gastronomi ve turizm yazarları, sektörün farklı alanlarındaki profesyoneller Antalya'da buluştu. Düzenlenen panel ve söyleşiler kapsamında bilgi birikimlerini ve deneyimlerini paylaştı. Bir topluluğa ait yeme ve içme alışkanlıkları o topluluğun kültürünün bir parçası. Türk mutfak kültürünü şekillendiren önemli etkenlerin başında bulunan coğrafi bölgeler ve bu bölgelerde yaşayan toplulukların kültürleri yer almakta. Dolayısıyla tarihsel süreç içerisinde gerçekleşen göçler bir coğrafyadaki mutfak kültürünün zenginleşmesi açısından büyük önem taşıyor.